<laughs> Abisinin yaptığı köpüklerle eğlenen Aymira. Aymira güzel mi anneciğim?
Anne.
Yüzüne getirme anneciğim. Yüzüne yapma. Ah! <laughs> Ay! Kardeşinin yüzüne dikkat et anneciğim. Yusuf Emir hala köpük yapıyor. Aymira da bu köpüklerle çok eğleniyor şu anda. <laughs>
Arkadaş.
Aymira güzel mi anneciğim? <laughs>
Anne.
Efendim?
Evet. Ha?
Baktım. <laughs> Güzel mi?
Aa.
Aa, her taraf köpük oldu.
Bir.
Yusuf Emir de hala bize köpük yapıyor.
Bakın arkadaşlar.
Kardeşi için. Evet.
Baloncuk.
Kardeşi için abisi şu an köpük yapıyor. Yüzünüze dikkat.
Oy. Nı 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 nı. Kocaman. Ay.
Aymiracığım sakin olun anneciğim.
Anne.
Efendim? Güzel mi Aymira?
Anne.
Evet. <laughs> Nasıl oynuyorsun Aymira köpüklerle?
Anne. Mis.
Mis mi oluyor ellerin? Eğlenceli mi?
Anne nasıl? Hop. Gördünüz mü? Hop. Ya. Oy. Ha?
<laughs> Ah.
Hop. Top gibiler. Ay. Ay. Çok güzel.
<laughs>
Anne. Oo, biraz temizleyecek oldum.
Ah. Yüzüne dikkat et Aymira, yüzüne gelmesin. Evet, Aymira köpüklerle çok eğleniyor şu an. Halinden çok memnun görünüyor.
Bakın arkadaşlar bakın. Bu top gördüğünüz gibi de hop atıyorum çıkmıyor. Atıyorum çıkmıyor.
Kardeşinin yüzüne gelmesin.
Atıyorum. Aa, çıkmıyor bu top. Aa.
Oo anne bu. Oo. Köpek adam.
<laughs> Aymira ve Yusuf Emir'in köpükle.
Bakın arkadaşlar. Köpek adam bu. Hiyo, köpekler.
Kardeşine dikkat eder misin anneciğim?
Bakın köpekler. Bakın arkadaşlar elimde koca bir at at çıkmıyor. Bakın bakın bakın.
<laughs> Şu an köpükle çok eğleniyorlar arkadaşlar.
Ay ay çık. Çıkmıyor bu.
Anne.
Arkadaşlar dikkat edin.
Efendim?
Anne.
Arkadaşlar ama ama dikkat edin, zor çıkıyor elinizden.
Güzel mi anneciğim?
Ben bile zor çıkarıyor.
Kızım üstünü batırma, şöyle tut. Ay. Aymira girdi köpüğün içine iyicene.
Anne.
Aymira ne yaptın? Şöyle Aymira evet her yerini şu an köpük yaptı.
Ay.
Yüzüne dikkat et. Bay bay yap Aymiracığım.
Baba.
Elinle bay bay yap.
Baba. Atacağım.